Bu bölümde değişken tanımlamalarını ve değişken türlerini inceleyeceğiz. Değişkenler tüm programlama dillerinde geçen bir kavramdır. Değişkenler içerisinde değerler saklayarak programı tasarlayanların daha sonra bu değerlere ulaşabilmesini sağlar. Değişkenler tek bir harften oluşabileceği gibi harf gruplarından da oluşabilir. Hatta kelimelerden de oluşabilir. Değişkenlere değer atamak için eşittir parametresini kullanmamız gerekir. Değişken kavramını daha detaylı incelemek istersek değişkeni bir şişeye benzetebiliriz. Örnek olarak içerisine su konulursa değişkenin değeri su olur. Ayrıca içerisine çay, ayran ya da meşrubat koyabiliriz. Yani bir şişe olarak düşünürsek ya da kap olarak düşünürsek içerisine ne koyarsak içerisinde onu barındırır. Örnek vermek gerekirse mesela A isminde bir değişken oluşturalım. Bakın A eşittir beş dedik. Artık A'nın içerisinde beş değeri var gördüğümüz gibi. Ya da A'nın içerisindeki değişkeni değiştirebiliriz. A eşittir sekiz dedik. Bakın A'nın içerisine baktığımız zaman bu değeri görüntüleyebiliyoruz. Bakın tam sayı. Dilersek değişkenin türünü de değiştirebiliriz istediğimiz zaman. beş nokta dört diye bir değer atayalım. Float değer. Bahsetmiştik bunu zaten. Artık değişkenin iç-, içerisinde float türünden bir değer olacaktır. Peki neden bir değişkene ihtiyaç duyarız? Yani değişken kullanmadan matematiksel ya da mantıksal işlemler yapamaz mıyız? Elbette yapabiliriz. Ancak daha ileri seviyeler, örnekler düşündüğümüzde değişkenlere ihtiyaç duyarız. Değişkenler üzerinde işlemler yaparak elde ettiğimiz sonuçları saklayabilir ya da başka işlemlerde kullanabiliriz. Örneğin A değerini burada beş verdik. Sonrasında sekiz ve beş nokta dört değerlerini vermiş olduk. Değişken sırasıyla bu değerlere sahip olmuş oldu. Değişken üzerinde birden fazla işlem yapabiliriz. Mesela şöyle A eşittir altı diyelim. B eşittir üç diyelim. Sonrasında C eşittir A çarpı B diyelim. Artık C değişkenin içerisine baktığımız zaman bu değerlerin çarpımından oluştuğunu görebiliriz. Buradaki örnekte A ve B değişkenlerine değerler atanmış, çarpma işlemi yapılarak sonuç C değişkenine atanmış oldu. Değişken ismi verirken dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Bunlara bakalım. Değişken isimleri sayıyla başlamaz. Mesela bir A şeklinde bir tanımlama yap- yapamayız. Buna mesela atama yapmak istediğimizde bakın invalid syntax, yani Python'un sözcük dizimine uygun olmayan bir yapı olduğunu söylüyor. Onun yerine A bir şeklinde bir tanımlama yapabiliriz. Mesela şöyle. Bakın A birin içerisine baktığımız zaman artık bunun içerisindeki değerin dokuz olduğunu görürüz.
Yine değişken oluştururken bu değişkenin içerisindeki veriyle alakalı olarak değişken ismi atayabiliriz. Mesela bir pi sayısı atamak istiyoruz. Bununla ilgili mesela alttan çizgi pi sayısı şeklinde bir atama yapabiliriz. üç nokta on dört şeklinde. Ancak mesela burada boşluk bırakamayız. Mesela pi sayısı eşittir dört desek. Bakın burada da söz dizimiyle ilgili bize bir hata vermiş oldu. Dolayısıyla bunu ya bitişik yazabiliriz ya da arasına alt çizgi koyabiliriz. Hatta burada camel case dediğimiz sözcük dizimi kullanabiliriz. Mesela bakın pi sayısı dersek, hatta şöyle pi sayısı. Bakın her bir sözcük anlamlı olacak şekilde ilk harfi büyük olarak atarsak da bu içerikle alakalı bir değişken ismi oluşturmuş olduk. Tekrar bakalım. Pi sayısı. Yine değişken ismi oluştururken semboller kullanamayız. Bize sadece Python burada alt çizgi parametresini kullanmamıza izin verir. Mesela A soru işareti şeklinde bir değişken ismi olamaz. Ama A alt çizgi olabilir. Yine benzer olarak ünlem işareti, artı, eksi, yıldız ya da çarpı şeklinde işte A ünlem, A artı, A eksi şeklinde değişken ismi veremeyiz. Sadece burada alt çizgi parametresini kullanır. Bakalım A soru işareti eşittir altı dedik. Bakın burada da söz dizimiyle ilgili bize hata verdi. Bunun haricinde Türkçe karakterler değişken ismi olarak kullanılabilir. Ancak tüm programlama dillerinde Türkçe karakterler sorun çıkarabildiği için Türkçe karakter kullanmama alışkanlığı edinilmemesinde fayda var. Yani diyelim ki kullanıcıdan yaş bilgisi istiyoruz. Yaş eşittir on sekiz dersek bize Python bu yaş değişkeniyle ilgili hata vermeyecek, kullanabiliriz. Ancak ileriki aşamada web programcılığına vesaire geçtiğimiz zaman bu Türkçe karakterler bize sorun çıkarabileceği için başlangıçta nasıl bir alışkanlık elde edindiysek o şekilde devam etmesi gerekir. Dolayısıyla kullanıcıdan yaş bilgisi aldığımız zaman da Türkçe karakter kullanılmamasının önemi var. Yine değişken ismi oluş-, oluştururken keywordlere dikkat etmemiz lazım. Yani Python'ın kullanımı sırasında kullanılan, sıkça kullanılan daha doğrusu keywordlere biz burada değişken ismi olarak kullanamayız. Peki bunlar hangileridir? Bakın şöyle help diyelim. Parantez içerisinde keywords diyelim. Parantezi kapatalım. Çalıştıralım. Bakın. Buradaki false, break, for gibi Python için ayrılmış özel keywordlere biz değişken ismi olarak kullanamayız. Deneyelim. Break eşittir beş. Bakın burada da syntax hatası verdi bize. Şimdi dilerseniz değişken üzerinde yapılabilecek işlemlere bakalım. Değişkenler üzerinde çeşitli matematiksel işlemler yapabiliriz. Bunlar değişken değeri arttırma, değişkene değer verme, değişkene çoklu değer atama gibi konular olabilir. Değişkenin değerini arttırabiliriz. Programa, programlama dillerinde genellikle değişkenler üzerinde toplama, çıkarma ve değer atama işlemleri yapılmaktadır. Bunlar arasında değişken değeri arttırma, çoklu değer atama gibi işlemler için Python bize bazı kolaylıklar sağlamıştır. Örnek olarak inceleyecek olursak mesela A için beş değerini verdiğimizi varsayalım. Diyelim ki bu A'nın değerini biz bir arttırmak ya da iki arttırmak istiyoruz. Bu durumda kullanacağımız parametre şu şekilde olmalı. A eşittir A artı beş. Yani ne diyor? iki arttıralım ya da A'nın başlangıç değeri beş olarak tanımlanmış. Yani bu satırın bir üst satırında A'nın değeri beş verilmiş. Bundan önce farklı değerler olabilir ama en son A'nın değeri beşmiş. Sonra A'nın değerine A'nın değerini iki ile toplayıp sonuca aktar. Peki A'nın değeri kaçtı? beşti. Bunu iki ile topla yedi oldu. Bu değeri de A'ya ata demiş olduk. Tekrar A'ya bakalım. Bakın gördüğünüz gibi tam da bahsettiğimiz işlemi yapmış oldu. Yine bir değişken içerisindeki değeri arttırmak için pratik bir yöntem var. Bunu da kullanabiliriz. Bu yöntemde şu şekilde. Baş, bizim A'nın en son değeri yedi idi. A artı eşittir altı desek, bu da A eşittir A artı altı ile aynı işlemi yapacak. Benzer olarak çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerini de benzer yöntemle yapabiliriz. A eksi, en son A'nın değeri kaçmış bakalım. A eksi eşittir üç dersek de A eşittir A eksi üç formülünün aynı işlemi yapacak. Dolayısıyla A'nın değerini A'nın değerinden üç çıkararak atama işlemi yap demiş oluyoruz. on üç olduğuna göre bundan da üç değerini çıkarırsak sonucun burada on olduğunu görürüz. Yine A'nın değerini üç ile çarpmak istersek A çarpı eşittir mesela dört diyelim buna da. En son A'nın değeri ondu. A eşittir A çarpı on ile aynı işlemi yapacak. Netice itibariyle A'nın son değeri de kırk olmuş olacak. Şimdi değişken üzerinde çoklu atama işlemleri nasıl yapılır bunu görelim.
Diyelim ki elimizde üç tane değişken var. X, Y, Z. Bunlara atama yapmak istiyoruz. X eşittir, Y eşittir, Z eşittir beş diyelim. Bu işlem neticesinde buradaki her bir değişkenin değeri gördüğümüz gibi beş değerine sahip olacak. Yani tek bir satırda üçlü atama işlemi yaparak bu her bir değişkene buradaki değeri atamış olduk. Yine her bir değişkene farklı birer değer atamak isteseydik x virgül y virgül z eşittir derdik. Mesela on bir, on iki, on üç. Burada ne yapacaktı? Sırasıyla birinci değeri x'e, ikinci değeri y'ye, üçüncü değeri de z'ye atamış olacaktı. Bakalım x, y ve z değerlerine bu şekilde ulaşmış olduk. Şimdi dilerseniz bu öğrendiğimiz örnekler üzerinden bir tane problem çözelim. Yarıçapı verilen bir dairenin alanını hesaplama işlemi yapalım. Şimdi bir dairenin alanını hesaplamak için bize yarıçap bilgisi ve pi sayısı gerekli. O halde pi sayısı eşittir üç nokta on dört diyelim. Bu zaten sabit. Bu değeri verdik. Yarıçap değeri verelim. Yarıçap eşittir. Yarıçapı da altı olsun dairenin. Peki bu durumda biz alanını nasıl hesaplarız? Alan eşittir pi sayısı çarpı alan çarpı alan. Yani e, pardon şurası yarıçap çarpı yarıçap. Yani yarıçapın karesi çarpı pi sayısı olması lazım. Yarıçap çarpı yarıçap. Sonuç itibariyle alan değerimiz yüz on üç nokta sıfır dokuz çıktı. Buradaki küsurattan kaynaklanıyor buradaki çıktı da. Şimdi de veri tipi türlerine bakalım isterseniz. Python'da pek çok veri tipi bulunmakta. Biz şu anda tam sayı veri tipi, float veri tipi nedir bunları inceleyeceğiz. Zaten ilk yaptığımız örneklerde de görmüştük tam sayı integer veri tipleri. Matematikte kullandığımız tam sayılar Python'da tam sayı ya da integer veri tipidir. İngilizce integer olarak geçmektedir. Python'daki kısaltması da int'tir. Yani int fonksiyonuyla bir tam sayı değişkeni oluşturabiliriz. Bunun haricinde doğrudan değer atayarak da aynı işlemi yapabiliriz. Örnek olarak a eşittir otuz, otuz beş dediğimizde a'nın tipi bakın şöyle tam sayı değişken olarak atanmıştır. Yine benzer olarak atama işlemini b eşittir int şeklinde de yapabiliriz. Tabi bunu yaptığımız zaman b tam sayı tipinde bir değişken olacak. Şöyle baktığımız zaman da içerisinin ilk değer olarak sıfır olarak atandığını görüyoruz. Peki gerçekten bu atadığımız değerler integer veri tipinde mi? Ona da hemen şöyle bakabiliriz. Python'da bir type fonksiyonu var. Bunun içerisinde değişkeni yazdığımız zaman bakın A'yı yazdık. Bakın class integer sınıfından bir değişken olduğunu söylüyor. Bakın yine burada B'yi int olarak tanımlamıştık. Type B dediğimiz zaman burada da bunun integer veri tipinden bir sınıf nesnesi olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde Python'da float veri tipini görmüştük hatırlarsanız. Bu da ondalıklı sayıları ifade ediyordu. Buna da C diyelim mesela. dört nokta beş değerini verelim. C'ye baktığımız zaman dört nokta beş değeri var. Type fonksiyonuyla C'nin içerisine ben bakmak istediğim zaman bunun float sınıfından bir değişken olduğunu görüyorum. Ayrıca bu şekilde oluşturmak için, yani içerisinde ilk değer atamadan sıfır olacak şekilde bir değişken oluşturmak için de d eşittir float diyelim şu şekilde parantez içerisinde. Bakın ilk değeri sıfır nokta sıfır olan float bir değişken oldu. Aynı şekilde type fonksiyonuyla bunun içerisindeki verinin türüne de bakabiliriz. Bakın bunun float sınıfından bir değişken olduğunu söylüyor bize. Yine değişkenler üzerinde işlemler yapabiliriz. Mesela integer bir sayıyla integer bir sayıyı toplayabilir, çarpabilir, bölebilir ya da çıkarabiliriz. Aynı şekilde float içerisinde kendi içerisinde matematiksel işlemler yapabiliriz. Yine integer'la float değişkenleri karşılıklı olarak bu şekilde işlem yapmalarını sağlayabiliriz. Mesela A'da otuz beş vardı. A çarpı B dediğimiz zaman A'da otuz beş, B'de sıfır var. Bakın sonuç sıfır gelecek. Yine bizim C'de baktığımız zaman dört nokta beş vardı. Çarpı D, hatta bölü yapalım biz. D diyelim şu şekilde. D'de sıfır değeri vardı. Bakın Zero Division Error hatası verdi. Dedi ki sen bir sayıyı sıfıra bölemezsin. Bununla ilgili bize bir hata mesajı verdi. Oysa ki ben C çarpı D yapabilirdim mesela. Yine burada sıfır yutan eleman olduğu için çarpma işleminin sonucundan gelen değer sıfır olarak çıkmıştır. Ayrıca tam sayıları da float sayılarla, yani integer ile float arasında da matematiksel işlem yapabiliriz. Mesela bizim A sayısı tam sayıydı, integer'da, artı C sayımız float tipinden bir değerdi dört nokta beş. Bunları da topladığımız zaman bu şekilde bir sonuç çıkar.
İstersek burada veri tipi dönüşümleri de yapabiliriz. Mesela bakın biz A'nın veri tipine baktığımız zaman bunun bakın integer olduğunu görüyoruz. Yine type C'ye baktığımız zaman bunun float veri tipinden bir değişken olduğunu görüyoruz. Peki bunlar arasında dönüşüm yapabilir miyiz? Bizim zaten değerlerimiz var. Float A dediğimiz zaman artık bu A'nın içerisindeki değeri bize bakın float olarak gösterecek. Ancak bakın biz bu işlemi yaptık ama burada atama işlemi yapmadık. Yani sonucu A'ya aktarmadık. A'ya tekrar baktığım zaman sonucun hala integer olduğunu görüyorum. O halde biz burada A eşittir float A deseydik A'nın içerisindeki değer float'a dönüştürecekti. Yani bu işlemin neticelenmesi A'nın üzerinde değişiklik olarak aktarılması için burada yine eşittir parametresini kullanmamız lazım. Benzer olarak float değerleri de integer değerlere dönüştürebiliriz. Hatta önce şurada bir A'nın veri tipine bakalım. Bakın artık A float oldu. Şimdi A'ya tekrar bir değişken değeri atayalım tam sayı olarak. otuz iki diyelim. A'nın değerine bakalım. otuz ikiymiş. Yine C'ye baktık. C de dört nokta beşmiş. O halde bu float değeri biz nasıl integer'a çeviririz? Int deriz buna. Parantez içerisinde de C deriz. Bakın sonuç dört olarak gözüktü. Ancak biz tekrar C'ye bakmak istersek dört nokta beş olduğunu görüyoruz. Neden? Bu sonucu biz hala C'ye aktarmadık. C eşittir int C dersek sonuç itibariyle C'nin artık bir tam sayı olduğunu görürüz. Şimdi burada basit bir derece dönüştürme işlemi yapalım. Normalde bir Celsius değerin, yani santigrat derece olarak ölçtüğümüz değerin Fahrenheit'a dönüştürülmesi için kullanacağımız formül Celsius olarak verilen derecenin bir nokta sekiz ile çarpımıyla bunu otuz iki sayısıyla toplamanın neticesinden bulunur. O halde diyelim ki bizim ortam sıcaklığımız yirmi yedi derece olsun. Bunu Fahrenheit değerine nasıl dönüştürürüz? Diyelim ki biz C isimli değişkene, hatta cel olsun bunun ismi, bunun başlangıç değeri otuz iki olsun. Bu şekilde bir değer verilmiş olsun. Bunu Fahrenheit'a nasıl dönüştürürüz? Bakın bu şekilde formülize edilmiş. bir nokta sekiz ile çarpıp çıkan sonucu da otuz iki ile toplamamız gerekiyor. O halde diyeceğiz ki F eşittir Celsius çarpı bir nokta sekiz art.
otuz ikiymiş. Aslında burada başka bir değer versek daha iyi anlaşılır. Yine de işleme bakabiliriz. Bakın yaptık işlemimizi. Sonra bu Fahrenheit değerini görmek istediğimizde bunun Fahrenheit değerinin karşılığının seksen dokuz nokta altı olduğunu görüyoruz. Benzer şekilde Fahrenheit olarak verilmiş bir sıcaklık değerini Celsius'e dönüştürmek istersek de burada Fahrenheit olarak verilen değere otuz ikiden çıkarıp sonucu bir nokta sekize bölmemiz gerekiyormuş. Ancak bakın burada bazı bahsettiğimiz öncelik işlemleri var matematikteki. Bölme işleminin çıkarma işleminden önceliği olduğu için bakın buradaki işlemin parantez içerisinde yapılması gerekiyormuş. Biz aynı işlemi yine Python'da yapmak istersek bize mesela Fahrenheit değeri yüz olarak verilmiş bir değer olsun. Acaba bunun Celsius karşılığı neymiş? Celsius dedik. Normalde biz bunu Fahrenheit, şöyle bakalım formülümüze, eksi otuz iki bölü bir nokta sekiz deseydik sonucumuz Celsius, bakın seksen iki çıkacaktı. Ancak gerçekte bunun karşılığı bu değil. Biz de biliyoruz. Çünkü burada benzer bir sıcaklık değeri vardı, gördük. Dolayısıyla şuradaki işlemi tekrar doğru olarak yapalım. Eşittir Fahrenheit eksi otuz ikiyi parantez içerisine alıyoruz ve bunu bir nokta sekize bölüyoruz. bir nokta sekiz. Bu durumda Fahrenheit yüz olan bir sıcaklık değerinin Celsius karşılığı otuz yedi nokta yedi diyebiliriz.